Derbinin galibi Galatasaray'ın Batman'daki fanatik taraftarları caddeleri bayram yerine çevirdi. Yüzlerce kişi ellerinde Galatasaray bayraklarıyla yürüyüşe geçti. Maçın bitiminden sonra yüzlerce Batmanlı sokağa döküldü. Batman caddelerini bayram yerine çeviren vatandaşlar ellerindeki Galatasaray bayraklarıyla galibiyet sevincini doyasıya yaşadı. Kutlamalar sırasında yürüyüşe geçen Galatasaraylı taraftarlar Diyarbakır Caddesi'ni trafiğe kapattı. Bunun üzerine caddede iki ayrı gruba ayrılan taraftarlar "İşte taraftar, işte büyük cimbom" tezahüratlarında bulundu. Bazı vatandaşlar da araçlarıyla konvoylar oluşturarak kutlamalara destek verdi. Kutlamalar gece geç saatlere kadar devam etti.